Aziz, 5 etli ekmek paket, 4 tane de tandır yapın, hemen bekliyorlar. Etli ekmeği, fırın kebabını, yöresel Konya mutfağını İstanbul'da ilk kuran kişi benim. 88 1 Ocağı'nın açıldığı günü insanlara etli ekmek var dediğin zaman koşup geliyor. Özlem var. İstanbul'da öyle bir yemek yok. Silivri'den Sarıyer'e, Gebze'ye kadar, İzmit'e kadar insanlar etli ekmek yemeye geliyordu. 6 yıl boyunca inanılmaz işler yaptık. Çok ciddi cirolar yaptık. Yani bugünkü ciroyla 2-2,5 milyon günlük ciroları düşünün. Evet değerli dostlar, Konya fırın kebabımız 5 kuzu parçalandı. Sırayla alt üst yapılarak mühürlendi. Daha sonra kendi yağında sürdük, dinlenmeye bıraktık ve şu an muhteşem lezzet, o bahsettiğimiz güzel Konya fırın kebabı, yani 6 aylık bebeklere, 100 yaşındaki gençlere gönül rahatlığıyla yedirdiğimiz Konya fırın kebabımız hazır. Ben Muzaffer Güvenç. 1964 yılında Şubat'ın 13'ünde Konya Ereğli'de Mehmet Akif Mahallesi'nde doğdum. Dünyaya geldiğim yer tek katlı, şu an villa tabir edilen kerpiç dam ev, yer evi denilen, üzeri kiremitli, kerpiç duvarları olan şahane avlu içerisinde bir evde doğdum. Yeşillikler içerisinde şehre çok yakın bir bölgede bahçeli bir evimiz vardı. Aynı zamanda ahırımız vardı. Orada inekçilik yapıyorduk. Annem kulakları çınlasın, inekleri sağar. O sağdığı sütten peynir, tereyağı, krema, taze taze. Biz 9 kardeştik. Hepimize yeterdi kadıncağız. Sebzemiz, peynirimiz, yağımız, her şeyimiz kendi üretimimizdi. Tabii çocuk yaşta çalışmaya başladık. İlkokuldan sonra Anadolu'da tüm çocuklar anne babaya yardımcı olmak durumunda. Ben çocukluğumda inek sağıp, sağdığım ineğin sütünü komşudan emanet bisiklet alarak çarşı tabir ettiğimiz yerlerde süt satarak aile bütçesine katkı sağlardım. Çok haylaz bir çocuktum. Vara yoğa her şeye dayak yerdim. Bizim çocukluğumuzda bizim jenerasyon hep dayakla yetişmiş, dayakla terbiye edilmiş bir jenerasyondu. Liseye, Ereğli'de Cumhuriyet Lisesi'ni okudum. Lise eğitimi tamamladıktan sonra iki kez Ankara'da sınava girdik. Bizim dönemde üniversite sınavları her şehirde yapılamıyordu maalesef. Yol parasını birilerinden alarak, harç parasını birilerine ödettirerek üniversite sınavına girdim. Ancak istediğim bölümler olmadı. Ben hukuk istiyordum, siyasal istiyordum, daha aktif, daha iyi bir okul olsun istiyordum. İkisini de öğretmenlik kazandım. Ben iyi bir hukukçu olabilirdim. Hukuk ya da siyaset yapabilirdim. Siyasal okuyup siyaset yapabilirdim.
Ya da yerel yönetimler, ne bileyim bir kaymakam, vali olabilirdim. Okul imkanı olmadığı için lokantacı oldum. Memuriyetliği çok istemediğim için kısmet de olmadı. Ticaretle haşır neşir olduk. Askerlikten sonra hedefim büyük. Hedef ne? İstanbul'a gitmek. Hedef ne? İstanbul'da bir iş yapmak. Ereğli'den gelirken 87 yılında eskiden para kuşakta taşınırdı. Hem genç biriyim, 21-22 yaşlarındayım ve kuşağıma o zamanki parayla bir dükkan açacak kadar para bağlandı ve geldim. Babamın kardeşleri Merter'de yaşarlar ve tekstil işi yaparlardı. Atölyecilik yaparlardı. Onların yanına geldim. Anadolu'dan gelmenin bir kültürü var. Gelen mutlaka birilerinin yanına gelmek zorunda, bir destek almak zorunda, manevi bir destek. Yaklaşık 6 ay kadar onlara tekstil atölyesinde yardımcı oldum. O dönem çok hızlı ticaretin ve Türkiye'nin çok hızlı ticaretin olduğu bir dönemde. Büfe mi açalım? Bakkal mı açalım? Market mi açalım? Atölye mi kuralım? İlik, düğmecilik mi yapalım? Her şey çok büyük paralar kazanıyordu. En son kararımız Konya yöresel mutfağı olan etli ekmek salonu açmaya karar verdik. Yaklaşık 3 ay tadilatı sürdü. 3 ayın sonunda 1 Ocak 88 yılında Merter'de ilk şubeyi açtık. Marka arayışımız epeyce tartıştık ettik. En doğrusu hem soyadımızı hem memleketimizi temsil eden Güvenç Konyalı ismini bulduk ve koyduk. 88 1 Ocağı'nın açıldığı günü amcalar ne kadar ümitsiz olsa da boş iş, bu iş tutmaz deseler de, hatta biraz yukarıdan baksalar da börekçi, pideci gibi algıları olsa da ilk açılış günü fevkalade bir iş oldu. Çünkü etli ekmek yöresel bir yiyecek olduğu için insanlara etli ekmek var dediğin zaman koşup geliyor. Özlem var. İstanbul'da öyle bir yemek yok. Silivri'den Sarıyer'e, Gebze'ye kadar, İzmit'e kadar insanlar etli ekmek yemeye geliyordu Merter'e. Bilenler piyango çıkmış gibi seviniyorlardı. O dönem, o yıllarda sadece etli ekmek yapan hiçbir yer yok. Etli ekmeği, Konya fırın kebabını, yöresel Konya mutfağını İstanbul'da ilk kuran kişi benim. Açtık. 6 yıl boyunca inanılmaz işler yaptık. Çok ciddi cirolar yaptık. Yani bugünkü ciroyla 2-2,5 milyon günlük ciroları düşünün. 90 yılında 2 yıl sonra Sirkeci'ye bir şube açıldı. Oradan kazandığımız paralarla Sirkeci'deki şubeyi açtık. Yine babamın kardeşleriyle beraber 93 yılının son günü ortaklığın yürümediğini, hak ettiklerimi alamadığım için ayrılmak zorunda kaldım. Bostancı Erkonyalıları 3 aylık tadilatın sonucunda 94 yılının 1 Mart'ında açtık Anadolu yakasının ilk şubesi. Burada da aynı performans, aynı eforu sarf ettik. Çok ciddi başarılar elde ettik. 94'te artık İstanbul'da trafik başladı. Trafik sorunu. Karşıya gitmek zor. Gebze'den gelip insanlar burada yemek yiyordu. Beykoz'dan gelip yemek yiyorlardı. İzmit'ten gelip etli ekmek tandır yiyorlardı.
88 yılından bu yana çok az ürünlerle yolumuza devam ediyoruz. Yaptığımız nedir? Etli ekmek ve türevleri, peynirli pidesi, kuşbaşılı bıçak arası, Kayseriler buna cıvıklı derler. Mevlana pide, yani kıyma üzerine kaşar ya da kuşbaşı üzerine kaşar atarız, Mevlana pidesi deriz. Ve Konya fırın kebabımız, kuzu tandır yapıyoruz. Bakır kazan içerisinde 6 saatlik serüvenin sonunda kemiklerinden dökülen ve şunu iddia ediyorum, dünyada baharat kullanılmadan yapılabilen tek kebap çeşidi Konya fırın kebabıdır. Yani kuzu tandırdır. Erkek bir yaşını doldurmuş, yaklaşık 20 ila 23 kilo aralığında safi eti olan toklulardan yapıyoruz bu Konya fırın kebabını. Kesinlikle kıvırcık, Balıkesir cinsi, Merinos cinsi kuzular kullanmıyoruz. Karaman ırkı kuzular, koyunlar, toklular yağını, bedenin yağını kuyruğunda toplar. Tersi olan, yani kıvırcık, Balıkesir, Trakya kuzularında kuyruk olmadığı için onlar da yağını bütün vücudunda dağıtırlar. Onun için Konya fırın kebabının olmazsa olmazı Karaman ırkı kuzulardan ve toklulardan yapılmış olması. Konya fırın kebabı haricinde yaptığımız en önemli ürünlerimizden birisi de etli ekmek. Hamurunun elle açılması çok önemli. Merdane ile açmıyoruz. Elle açıyoruz. Artı içine koyduğumuz harç şöyle. Dana eti, kuzu boşluğu, kuzu döşü, domates, az miktarda soğan ve yeşil biber. Baharat kesinlikle etli ekmekte de kullanmıyoruz. Etli ekmek iri kıymadan yapılır. Bıçak arası da kuşbaşı çift bıçakla doğranan kuşbaşı etlerle yapılır. Onun içerisinde soğan olmaz. Arzu edilirse sade yapılabilir. Birazcık yağlı olması lazım. Yoksa yağsız et kupkuru olur ve sert olur. Lezzet vermez. Konya etli ekmeğinin zirvesi, en güzel hali budur. Böyle etli ekmeği silkeleyeceğiz. Dökülmüyorsa harcının iyi döşendiği, iyi piştiği ve bu şekilde inceliği, arkası da bisküvi kıvamında piştiğini görüyoruz. 180 TL fiyatı var bunun. Gelelim bıçak arası kuşbaşılı pide. Bu da aynı şekilde kuşbaşı iki bıçak arasında doğranmış kuzu ya da dana eti. Genelde dana eti tavsiye ediliyor ve bunun fiyatı 200 TL. Et sevmeyen konuklarımız için peynirli pide. Biz kaşar kullanmıyoruz. Maalesef piyasada çok kaliteli kaşarı bulabilmek mümkün olmuyor. Onun için Konya Ereğli'mizde özel olarak yaptırmış olduğumuz bez tulum peyniri kullanıyoruz. Ve içerisine herhangi bir başka peynir katmıyoruz. Bunun da bir porsiyonu çok rahat doyurucu, fiyatı da 180 TL.
5 yıldır sektörün önemli bir temsilcisi olmamızın altında yatan gerçekler şunlar değerli dostlar. Kullanmış olduğumuz tüm malzemelerimiz Konya Ereğli'mizden geliyor. Et, yoğurt, un, tereyağı, peynir, aklınıza ne geliyorsa. İstanbul'dan kullandığımız sadece hal ve sebzedir. Kullanmış olduğumuz suyudur ve havasıdır. 1988 1 Ocağı'ndan bu tarafa günde yaklaşık 150 ile 500 kişi aralığında misafir ağırlıyoruz. Ben ilk günden bugüne hiçbir zaman gelen misafirlerimizi müşteri tabii ki başımın üstünde veli nimetimiz, ancak yesin, içsin, parasını versin, gitsin öyle görmedim. Sanki gelen misafirleri ailemden biri gibi. Mesela siz geliyorsunuz, yanınızda ufacık bebeğiniz var. Geldiğinizde diyorum ki yalnız geldiyseniz hanımefendi nasıl, bebeğimiz nasıl, kızımız, oğlumuz nasıl? O bebek büyüyor, evleniyor ve kendi çocuğuyla geliyor. Şöyle bir algı var. Ya ben emekli oldum ya da istifa ettim. Bari bir lokanta açayım, bir kafe açayım da orada oyalanayım. Çocuklara bir kafe açayım, onun başına dursunlar. İşi sevmezseniz, benimsemezseniz, başında durmadığınız iş zaten sizin işiniz değil. Birçok bu şekilde kötü örnekler var. Anne, baba ya da büyükler, aile bireyleri oğluma, kızıma, eşime, gelinime, damadıma bir yer açayım da bari işi olsun. Hizmet sektörü bari işi olsun, bir mekanı olsun denecek kadar değersiz bir sektör değil. Hizmet sektörü özveri ister, başında durmak ister. Birçok şeyden özel hayatınızdan feragat etmeniz lazım. Şehit aileleri ve gazi aileleri misafir olduğu zaman bize kesinlikle hesap almıyoruz. Sosyal sorumluluk misyonumuz var. Gelen şehit ve gazi ailelerinden kesinlikle ücret almıyoruz. Onlar bizim başımızın tacı. Aynı zamanda TSK ve EGM mensuplarından da %50 hesap alıyoruz.